İstanbul, Levent, Çarşamba günü saat 14.30. Kemal Özkan, Türkiye'nin en büyük inşaat firmalarından birinin sahibi, temizlik görevlisi Ayşe Hanım'ı iş yerinde sabun köpüğü yaptığı için az önce kovdu. Tam kontrolcü bir adamın önemsiz bulduğu bir karar. Ama bilmediği şey, bu sihirli sabun köpüklerinin 6 yaşındaki otizmli oğlu Emir'i 3 yıllık sessizlikten sonra gülümsetebilen tek şey olduğuydu. 2 saat sonra çocuk ilk kelimesini söyleyecek, Ayşe teyze ve Kemal oğlunu kurtarabilecek tek kişiyi kovduğunu anlayacak. Çünkü bazen en büyük hatalar en küçük şeylerden doğar. Kemal Özkan, Levent'teki Özkan Tower'ın en üst katındaki cam ofisinde durmuş, İstanbul'un kendisine ait olan büyük bir kısmına bakıyordu. 42 yaşında betondan ve çelikten bir imparatorluk kurmuştu. Şişli'den Kadıköy'e, Mecidiyeköy'den Ataşehir'e kadar her yerde onun imzası vardı. Ama tüm bu gücü tek bir kapının önünde çaresiz kalıyordu. Oğlunun odasının kapısı. Emir 6 yaşındaydı ve hiç konuşmamıştı. 3 yaşında ağır otizm tanısı aldığından beri sadece kendisine ait bir dünyada yaşıyordu. Saatlerce duvarlara bakıyor, hiç kimseyle göz teması kurmuyordu ve rutini değiştirildiğinde sinir krizleri geçiriyordu. İş hayatının her detayını kontrol eden Kemal için kendi çocuğuna yardım edememek günlük bir işkenceydi. Eşi Sevil'den farklı bir çocuğa sahip olma baskısını kaldıramayıp boşandıktan sonra Kemal, Emir'le Etiler'deki büyük villada yalnız kalmıştı. Avrupa'dan en iyi uzmanları getirtmiş ama sonuçlar çok azdı. Çocuk kendi iç dünyasında hapsolmuş, her türlü iletişimi reddediyordu. Ayşe Hanım villada temizlik görevlisi olarak neredeyse bir yıldır çalışıyordu. 35 yaşında Sivas'tan gelmiş, tek başına iki kızını büyüten bir kadındı. Eşi onu terk ettikten sonra İstanbul'a gelmişti. Kemal'in tüm parasıyla satın alamayacağı bir şeye sahipti. Her hareketinden yayılan doğal iyilik. O çarşamba sabahı Kemal evden çalışırken laptopundan başını kaldırdı ve onu donduran bir şey gördü. Kış bahçesinden Ayşe Hanım temizlik yapıyor ve sabun köpüğü üflüyordu. Büyük ışıltılı köpükler havada kristal inciler gibi süzülüyordu. Kemal'in ilk düşüncesi öfke oldu. Bu kadına temizlik yapması için para ödüyordu, oyun oynaması için değil. Ama daha dikkatli baktığında nefesini kesen bir şey fark etti. Emir oradaydı. 3 yıl sonra ilk kez çocuk odasından çıkmıştı. Kış bahçesinde durmuş, etrafında dans eden sabun köpüklerine büyülenmiş halde bakıyordu.
Her zamanki ifadesiz ve mesafeli yüzünde Kemal'in yıllardır görmediği bir şey belirmişti. Büyülenme. Emir sabun köpüklerine doğru ellerini uzatıyor, onlara dokunmaya çalışıyordu. Biri parmaklarında patladığında güldü, Kemal'in oğlunun hayatında duyduğu ilk ses. Ruhu yeni keşfettiği bir dünyadan gelen kristal, saf bir gülüştü. Ayşe Hanım da çocuğun tepkisini fark etmişti. Yavaş ve dikkatli hareketlerle ona yaklaştı, sabun köpüğü yapmaya devam etti. Ona dokunmaya ya da konuşmaya çalışmadı, İçgüdüsü bu büyülü anı korkutmaması gerektiğini söylüyordu. Kemal manzarayı büyülenerek izledi. 15 dakika boyunca Emir aynı yerde kaldı. Hiç göstermediği bir konsantrasyonla sabun köpüklerini takip etti. Sanki bu sabun kabarcıkları onu dünyadan ayıran görünmez duvarı delebilme gücüne sahipti. Ama sonra refleks olarak iş adamı gerçeğe döndü. Kararlı adımlarla kış bahçesine indi. "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Ayşe'nin irkilmesine sebep olan soğuk tonuyla. "Temizlik yapıyordum Kemal Bey," diye cevapladı sabun köpüğü şişesini saklamaya çalışarak. "Görüyorum ki çalışırken oyun oynuyorsun." Ayşe, babasının sesini duyunca yavaşça köşeye çekilmeye başlayan Emir'e baktı. "Oğlunuz hoşuna gidiyor gibiydi." "Hoşuna gidip gitmemesi umurumda değil," diye kesti Kemal. "Sana temizlik yapman için para ödüyorum, çocuk gibi sabun köpüğü yapman için değil." Arkalarında Emir tamamen kış bahçesinden kaybolmuş, odasının güvenli sığınağına geri dönmüştü. "Kovuldun," dedi Kemal işlerde kullandığı o soğuk sesle. "Fatma Hanım sana parayı verir ve uğurlar." Ayşe gözleri yaşlı bir şekilde ona baktı ama hiçbir şey söylemedi. Çantasını aldı ve arkasına bakmadan gitti. Kemal hayatının en büyük hatasını yaptığını bilmiyordu. Emir Ayşe'nin gittiğini anladığında ne yapacak? Kemal hatasının büyüklüğünü anlayacak mı? Ve çocuğun yıllarca süren sessizlikten sonra söyleyeceği ilk kelime ne olacak? Ayşe'nin gidişinden 2 saat sonra Etiler'deki villa her zamanki sessizliğine geri döndü. Kemal çalışma programına devam etti, dikkat dağıtıcıyı ortadan kaldırdığı için memnundu. Saat 17'de Japon yatırımcılarla video konferansı vardı ve profesyonel olmayan davranışların onu rahatsız etmesine izin veremezdi. Ama 16.30'da baş hizmetçi Fatma Hanım ofis kapısını çılgınca çaldı. "Kemal Bey, çabuk gelin, Emir'le ilgili bir şey var." Kemal o kadar hızlı ayağa kalktı ki sandalye devrildi. Koridorda ulaştığında onu korkutan bir manzara gördü. Emir merdivenlerin ortasında durmuş, çığlık atıyor ve etraftaki her şeyi yumrukluyordu.
Bunlar normal çocuk çığlıkları değildi. Kırık ruhun derinliklerinden gelen umutsuzluk naraları gibiydi. "Ne zamandan beri?" diye sordu Kemal, oğluna yaklaşmaya çalışarak. Yaklaşık yarım saat. Tüm evi aramaya başladı. Her odaya giriyor, dolapları, yatağın altını arıyor. Ne istediğini bilmiyorum. Kemal Emir'i sakinleştirmeye çalıştı ama her yaklaşma girişiminde çocuk daha da sinirli hale geliyordu. Çaresizlik içinde çocuk bulduğu her şeyi fırlatıyordu. Kitaplar, oyuncaklar, yastıklar. Dünyasından vital bir şeyin kaybolduğunu arıyor gibiydi. Kemal'in sakinleştirme girişimleri boşunaydı. Bu tür krizler için aldığı acil ilaçlar hiçbir etkiye sahip görünmüyordu. Emir hiç görmediği bir haldeydi. Ve sonra kaosun ortasında bir mucize oldu. Emir aniden çığlık atmayı bıraktı. Babasına doğrudan baktı, hiç kurmadığı ilk göz teması ve tek bir kelime söyledi. Tek bir kelime ama Kemal'in tüm dünyasını durduran. Ayşe teyze. Ses net, anlaşılır, Kemal'in kalbini bıçak gibi deşen bir özlemle doluydu. Sadece bir kelime değildi. Rica, soru, çaresiz yalvarıştı. Ayşe teyze diye tekrarladı Emir, bu kez daha yüksek sesle, kadının evin derinliklerinden çıkacakmış gibi etrafına bakarak. Kemal dizlerinin üzerine çöktü, şok içinde, hiç tek bir kelime söylemeyen, hatta kendi adını bile tanımayan oğlu, 2 saat önce kovduğu temizlik görevlisinin adını söylemişti. Emir, diye fısıldadı Kemal, Ayşe teyzenin gelmesini mi istiyorsun? Çocuk hiç yapmadığı bir şey yaptı, başını salladı. Basit bir hareket ama hiç iletişim kurmamış, otizmli bir çocuk için devrim niteliğindeydi. Kemal o anda Ayşe'nin sadece sabun köpüğü yapan bir temizlik görevlisi olmadığını anladı. Oğlunun dünyasına girebilen tek kişiydi. Zaman kaybı sandığı o sabun köpükleri aslında Emir'in ruhunun ilk kapılarını açan anahtar olmuştu. Titrek ellerle Kemal telefonu aldı ve çılgınca aramaya başladı. Ayşe'yi bulması gerekiyordu. Onu geri getirmesi gerekiyordu. Oğlu ilk kelimesini söylemişti ve bu kelime onun adıydı. Ama Ayşe Hanım Büyük İstanbul'da kaybolmuştu, gereksiz aşağılanmanın yaralarını taşıyarak ve Emir'i kurtarabilecek dünyadaki tek kişi olduğunu bilmeden. Ayşe teyze diye yeniden fısıldadı Emir, bu kez daha hüzünlü, kadının artık gelmeyeceğini anlamış gibi. Kemal hayatının en büyük hatasını yaptığını fark etti. Ve şimdi çok geç olmadan bunu düzeltmenin bir yolunu bulması gerekiyordu. Kemal Büyük İstanbul'da Ayşe'yi bulmayı başaracak mı? Kovduğu kadına oğlunun ihtiyacı olduğunu anladığında ne yapacak? Ve Ayşe affetmeye ve geri dönmeye hazır olacak mı?
Kemal Özkan o gece hiç uyumadı. Ofisinde 20 açık laptop ve tüm İstanbul'da Ayşe Hanım'ı arayan özel dedektif ordusuyla oturuyordu. Dünyadaki her şeyi satın alabilen adam şimdi en değerli hazinenin parmaklarından kaçtığını keşfediyordu. Emir, Ayşe gittikten beri hiçbir şey yememişti. Kış bahçesinin köşesinde sabun köpüklerini son gördüğü aynı yerde oturmuş, aynı kelimeyi obsesif şekilde tekrarlıyordu. Ayşe teyze, Ayşe teyze, Ayşe teyze. Kemal yaklaştığı her seferde çocuk büyük, umut dolu gözlerle ona bakıyor, sonra aradığı kadın olmadığını anlayınca sessizliğine geri dönüyordu. Ama eskisi gibi bir sessizlik değildi. Beklenti, özlem, dış dünyayla kurduğu ilk iletişim türü dolu bir sessizlikti. Doktor Yılmaz, Emir'i tedavi eden çocuk psikiyatristi, bu tıbbi mucizeyi görmek için acil geldi. "Olağanüstü," dedi doktor, çocuğun davranışını gözlemlerken. 20 yıllık uygulamamda bu kadar hızlı ilerleme görmedim. Bu kadın ilaçsız, uzman terapisi olmadan otizmli izolasyonu doğal şekilde kırabilmiş. Bu nasıl mümkün, diye sordu Kemal. Otizm duygusal eksiklik anlamına gelmez Kemal Bey. Onları ifade etme ve başkalarıyla bağ kurma zorluğu anlamına gelir. Ayşe beklenmedik şekilde Emir'in anladığı dili bulmuş, sanki oğlunuzun aldığı frekansı keşfetmiş gibi. Kemal hatasının büyüklüğünü anlamaya başladı. Sadece bir temizlik görevlisini kovmamıştı. Oğluna giden anahtarı bulan tek kişiyi kovmuştu. Dedektifler durmaksızın çalıştı. Ayşe Hanım'ın banka hesabı yoktu, adına kayıtlı arabası yoktu. Hatta aboneli cep telefonu bile yoktu. Bir yıl boyunca villanda yaşayan ama dijital dünyada iz bırakmayan hayalet gibiydi. 8. Personel dosyasındaki bilgilerdi. Sivas doğumlu iki kızı var. Kemal emsalsiz bir karar verdi. Tüm toplantılarını iptal etti. Şirketin yönetimini direktörlere bıraktı ve Sivas'a gitmek için arabaya bindi. 20 yıllık kariyerinde ilk kez işlerinden daha önemli bir şey vardı. Anadolu'ya doğru yol ona düşünme zamanı verdi. Bir yıl boyunca Ayşe evinde gölge gibiydi. Verimli, sessiz, neredeyse görünmez. Şimdi o zamanlar fark etmediği küçük detayları hatırlıyordu. Emir'i rahatsız etmemek için eşyaları hangi sırayla düzenlemesi gerektiğini tam olarak bilmesi, çocuğu rahatsız etmeyen pozisyonlarda yemek bırakması, çocuğu güvende hissettiren düzenini değiştirmeden odasını temizlemesi. Ayşe'nin yakınında olduğunda Emir'in hiç sinir krizine girmemesi tesadüf değildi. Kadının çocuğu sakinleştiren şey için doğal içgüdüsü, hiçbir pahalı uzmanın geliştirmediği sezgisel anlayış vardı.
6 saatlik yolculuktan sonra Sivas'a vardığında Kemal başka bir dünyada gibi hissetti. Şehir daha küçüktü, sokaklarda para ve güç kokusu yoktu. Cam ve beton dünyasından hiç kimse Türkiye'nin en güçlü adamlarından birinin Anadolu sokaklarında köylü kadın aradığını anlayamazdı. Belediye binasında, işkurda, okullarda sordu. Herkes Ayşe Hanım'ı tanıyordu. İki kızlı, İstanbul'da çalışan kadın diyorlardı. Ama tam olarak nerede olduğunu kimse bilmiyordu. Sonunda pazardaki yaşlı bir kadın önemli bilgiyi verdi. Ayşe ablasının yanında yeni mahallede kalıyor. Küçük kızının ameliyatı için babasının evini sattıktan sonra kendi evi yok. Yeni mahalle bir saat daha uzaktı. Kemal gecenin içinde sürmeye devam etti. Aklında tek görüntü. Kış bahçesinin köşesinde oturan ve Ayşe teyzeyi dua gibi fısıldayan oğlu. Kemal Sivas'ta Ayşe'yi bulmayı başaracak mı? Onu aşağılayan adamı görünce kadın nasıl reaksiyon vereceği ve Ayşe'nin hayatının gerçek hikayesi hakkında ne keşfedecek? Sabahın ikisinde Kemal, yeni mahallede eski bir aile evinin önünde durdu, dedektif gibi kapıyı inceliyordu. 47 numara, Çelik, muhtemelen Ayşe'nin ablası. 12 saatlik çaresiz arayıştan sonra oğlunun ruhunun anahtarını elinde tutan kadını bulma yolundaydı. Kapıyı çaldığında yaşlı bir kadın sesi ihtiyatla cevapladı. Bu saatte kim o? Kemal Özkan, Ayşe Hanım'ı arıyorum. Acil, oğlumla ilgili. Uzun sessizlik. Sonra Ayşe'nin sesi zar zor duyulur şekilde. Ne istiyorsunuz? Seninle konuşmak, lütfen. Bir duraklamadan sonra kapı açıldı. Ayşe alt kata indi, eski ev elbisesine sarınmış, ağlamaktan kızarmış gözlerle. Kemal'in hatırladığından daha küçük ve kırılgan görünüyordu. Girişin solan ampul ışığında omuzlarında tüm dünyanın yükünü taşıyan kadın gibi görünüyordu. Emir'e ne oldu diye hemen sordu.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Sesindeki sahici endişe Kemal'in midesine yumruk gibi indi. İlk kelimesini söyledi, dedi Kemal. Senin adını. Ayşe duvara dayandı, sanki haber taşıyamayacağı kadar ağırdı. Gittikten sonra mı? Seni kovduktan 2 saat sonra seni tüm evde aramaya başladı. Ayşe 2 gündür hiçbir şey yemiyor. Kış bahçesinde oturuyor ve sadece senin adını söylüyor. Yüzünden sevinç ve acının karışım gözyaşları akmaya başladı. Konuşmaya hazır olduğunu biliyordum, diye fısıldadı. Önceki günlerde sabun köpüğü yaparken bana bakmaya başlamıştı. Dün sabah benim çıkardığım sesi tekrar etmeye çalıştı. Kemal bu kadının oğlu hakkında fark etmediği şeyleri bildiğini anladı. Bana neden söylemedin? Ayşe ona hüzün ve reproş karışımıyla baktı. Çünkü hiç sormadınız.
Sizin için ben sadece temizlik yapan ellerdi. Oğlunuzun yanımdayken gülümsediği, oda temizlerken mırıldandığım melodiyle sakinleştiği sizi hiç ilgilendirmedi. Bu sözler Kemal'e kariyerinde aldığı herhangi bir iş eleştirisinden daha sert çarptı. Bir yıl boyunca evinde aradığı mucizeye sahip olduğunu ama onu göremeyecek kadar kör olduğunu anladı. Ayşe, sana ihtiyacım var, Emir'in sana ihtiyacı var, lütfen geri gel. Ona uzun süre baktı, sonra kafasını salladı. Yapamam. Kendi çocuğunuzun önünde beni aşağıladınız. Oğlunuzu mutlu etmeye çalıştığım için hiçmişim gibi hissettirdiniz. Budala müyüm? Anlamadım. Hayır Kemal Bey, anlamak istemediniz. Sizin için Emir çözülecek problem, sevilecek çocuk değildi. Sözleri sert ama doğruydu. Kemal, Ayşe'nin onda tam olarak olduğu şeyi gördüğünü anladı. Çocuğunu seven ama onunla nasıl bağ kuracağını bilmeyen baba. Bana öğret, dedi Kemal ve hayatında ilk kez bu sözleri söylemek zor gelmedi. İhtiyacı olan baba olmayı bana öğret. Ayşe gözyaşları içinde ona baktı. Sadece bazı teknikleri öğrenmekle ilgili değil Kemal Bey. Emir'i düzeltilecek hata değil, keşfedilecek mucize olarak görmenizle ilgili. Durdu ve sonra devam etti. O sabun köpüklerini yaparken onu tedavi etmeye çalışmıyordum. Onun dilini bulmaya, dünyasına girmeye çalışıyordum çünkü orası güzel, değiştirilecek bir şey olduğu için değil. Kemal her kelimeyi vahiy gibi dinledi. Bu kadın basit köy eğitimiyle tüm yüksek eğitimli uzmanların anlamadığı otizm hakkında temel bir şeyi anlamıştı. Geri dön diye ısrar etti. Çalışan olarak değil, bilmiyorum, ailenin bir parçası olarak. Oğluma dünyaya giden yolu bulmasında yardım edebilecek kişi olarak. Ayşe geri dönmeyi kabul edecek mi, hangi şartları koyacak ve Emir onu tekrar gördüğünde nasıl reaksiyon vereceği, Kemal gerçek baba olmanın para ve uzmanlar sağlamaktan daha fazla anlam geldiğini anlamayı başaracak mı? Ayşe 3 gün düşündükten sonra İstanbul'a geri döndü. Para yüzünden dönmedi, Kemal hayatını değiştirebilecek bir miktar teklif etmişti ama reddetmişti. Emir için döndü çünkü Sivas'taki gecelerde adını çaresiz çağrı gibi söyleyen çocuğu düşünmekten kendini alamıyordu. Kemal'in arabası Etiler'deki villanın önünde durduğunda Ayşe kalbi hızla çarparak hissetti. İlk pencereden kış bahçesini görebiliyordu, mucizenin ve sonra düşüşün yaşandığı yer. Emir oradaydı, aynı köşede, onu 3 gün önce bıraktığı neredeyse aynı pozisyonda. Daha da küçük ve kırılgan görünüyordu, yüzünde Ayşe'nin kalbini kıran hüzün ifadesi vardı.
"Gittiğinden beri neredeyse hiçbir şey yemedi," dedi Kemal eve girerlerken. "Doktor regresyona girdiğini söylüyor. Tüm ilerlemeler kaybolabilir." Ayşe çantasını girişte bıraktı ve yavaşça kış bahçesine doğru ilerledi. Koşmadı, acele etmedi. İçgüdüsü bu anın mükemmel olması gerektiğini, çocuğu korkutacak ani hareketler yapmaması gerektiğini söylüyordu. Yerden birkaç metre uzağa oturdu ve çantasından sabun köpüğü çözeltisi şişesini çıkardı. Kış bahçesinin tam sessizliğinde hayal ettiği rüyalar gibi havada süzülen küçük, zarif sabun köpükleri yapmaya başladı. Emir başını kaldırdı. Bir saniye nefesini tuttu, gördüğünün gerçek olduğuna inanamıyor gibiydi. Sonra çok yavaşça ona doğru süzülen ilk sabun köpüğüne elini uzattı. "Ayşe teyze" diye fısıldadı. Bu kez kelime soru ya da rica değildi. Tanıma, saf sevinçti. Ayşe yaklaştı, sabun köpükleri yapmaya devam etti. "Merhaba canım, geri döndüm." Emir emsalsiz bir şey yaptı. Ayağa kalktı ve ona yaklaştı. Dokunmadı, sarılmadı ama yanında durdu, büyülenerek ellerini hareket ettirip bu sihirli küreler yarattığını izledi. Kemal kış bahçesinin kapısından manzarayı izledi, gözlerinde yaşlarla. 3 günde oğlu hakkında ne kadar az bildiğini ve Ayşe'nin bir yıllık sessiz ve dikkatli çalışmasında onun hakkında ne kadar çok şey öğrenmesi gerektiğini anladı. Takip eden günlerde Ayşe eski temizlik görevlisi rolüne geri dönmedi. Kemal temizlik için başka birini tuttu. Ayşe'nin şimdi tek sorumluluğu vardı. Emir ile dünyanın geri kalanı arasında köprü olmak. Ve mucizeler gerçekleşmeye başladı. İlk hafta Emir Ayşe'den duyduğu basit kelimeleri tekrar etmeye başladı. Köpük, evet, daha. Her yeni kelime onları ağlatacak kadar sevinç verici bir zaferdi. İkinci hafta çocuk sürekli göz teması kurmaya ve hareketlerini taklit etmeye başladı. Ayşe büyük sabun köpükleri yaptığında o da boş ellerle aynı şeyi yapmaya çalışıyordu. Ayşe el çırptığında onu kopyalıyordu. Ama en büyük değişim Kemal'deydi. Babalar hayatında ilk kez saatlerce sadece izleyerek ve öğrenerek geçiriyordu. Ayşe ona Emir'in yakınında nasıl yavaş hareket edeceğini, onunla nasıl alçak sesle konuşacağını, kişisel alanına saygı gösterirken onu duygusal olarak terk etmeyeceğini gösteriyordu. "Onu değiştirmeye çalışmayın," dedi Ayşe bir akşam. "Onun dilini anlamaya ve öğrenmeye çalışın. Kırık değil, sadece farklı konuşuyor." Kemaloğlu'nun otizminin hüküm değil, dünyada var olmanın farklı biçimi olduğunu anlamaya başladı. Ayşe ona Emir'in düzeltilmeye ihtiyacı olmadığını, anlaşılması ve kabul edilmesi gerektiğini öğretti. Perşembe akşamı kış bahçesinde birlikte sabun köpükleri yaparlarken her şeyi değiştiren bir şey oldu.
Emir babasına baktı ve hayatında ilk kez net şekilde söyledi. "Baba." Kemal ağladı ve ilk kez Emir babası yaklaştığında geri çekilmedi. Birkaç değerli saniye göz göze baktılar, baba ve oğul sonunda tanılardan ve terapilerden daha güçlü bir şeyle bağlandılar. Kemal ve Emir arasındaki ilişki nasıl gelişecek? Ayşe ikisine de sevginin dilinde iletişim kurmayı öğretmeyi başaracak mı? Ve sessizliğin müziğe dönüştüğü bu evde başka hangi mucizeler gerçekleşecek? 6 ay sonra Etiler'deki villa artık steril müze gibi görünmüyordu. Emir'in oyun odasına dönüştürülen kış bahçesinin duvarları çocuğun renkli çizimlerle kaplıydı. İlk sanatsal ifade biçimi. Havada sıklıkla sabun köpükleri süzülüyor, çocuk kahkahalarının sesi bir zamanlar evi kaplayan sessizliğin yerini almıştı. Kemal dünyayı Emir'in gözleriyle görmeyi öğrenmişti. Sabahları ofise gitmeden önce kış bahçesinde bir saat geçiriyor, sabun köpükleri yapıyor ve Emir'in geceye dair hayallerinden bahsettiği kendine özgü dilde konuştuklarını dinliyordu. Çocuk neredeyse 50 kelimeye ulaşmış ve basit cümleler kurmaya başlamıştı. Ama kelimelerden daha önemli olan şey bağdı. Emir şimdi odaya girdiğinde babasını gözlerle arıyor, Kemal eve döndüğünde ona gülümsüyordu. Hayatında ilk kez isteyerek fiziksel temas kuruyordu. Birlikte bahçeye gitmek istediklerinde Kemal'in elini tutuyordu. Ayşe bakıcıdan çok daha fazlası olmuştu. Baba ve oğlun birbirini anlamasına yardım eden tercüman, ikisine de sevginin birini değiştirmek değil, olduğu gibi kabul etmek anlamına geldiğini öğreten rehberdi. "Bugün yeni bir şey yaptı," dedi Ayşe bir akşam. Sabun köpükleri yapmaya başladı ve onlar hakkında hikayeler anlatıyor. Her köpük farklı karakter. Kemal büyülenerek oğlunun ilerlemesiyle ilgili hikayeleri dinledi. Her küçük adımı, her yeni kelimeyi, her göz teması anını olağanüstü zafer olarak kutlamayı öğrenmişti. Haftalık Emir'i değerlendirmeye gelen Doktor Yılmaz gelişimden şaşkındı. "Ağır otizmli çocukta gördüğüm en spektaküler gelişim bu," dedi onlara. "Burada başardığınız şey her türlü konvansiyonel terapiyi aşıyor." "Terapi yapmıyoruz," diye basitçe cevapladı Ayşe. "Sadece çocuğu olduğu gibi seviyoruz." Bahar ayında bir pazar günü en büyük mucize gerçekleşti. Kemal ofiste çalışırken koridorda ayak sesleri duydu. Döndüğünde Emir kapının eşiğinde duruyordu. Elinde kendi yaptığı sabun köpüğünü tutuyordu. "Baba," dedi net şekilde, "benimle oynamak ister misin?" Emir'in sosyal etkileşimi başlattığı ilk andı. İlk kez babasından onunla zaman geçirmesini istediği andı. Kemal için bu an, hayatındaki tüm sözleşmeler ve iş başarılarından daha değerliydi.
Öğleden sonrayı kış bahçesinde geçirdiler. Sabun köpükleri yaparak ve geliştirdikleri özel dilde konuşarak. Basit kelimeler, jestler ve bol anlayış karışımı. Akşam Emir uyuduktan sonra Kemal ve Ayşe villanın terasında durmuş yıldızlara bakıyorlardı. "Biliyor musun neyi anladım?" dedi Kemal. "Emir'i evlat edindiğimde yapamadığı şeylere o kadar odaklanmışım ki yapabildiği her şeyi tamamen kaçırmışım." "Emir gibi çocuklar bozuk değil," diye cevapladı Ayşe. "Sadece farklı dilde konuşuyorlar ve onların dilini öğrendiğinizde muhteşem şeyler söyleyeceklerini keşfediyorsunuz." Kemal kat ettikleri uzun yolu düşündü. Uzak ve sinirli babadan en büyük gerçekleşmesinin inşaat imparatorluğu değil, oğluyla sabun köpükleri yaparak geçirdiği basit anlar olduğunu anlayan birine. "Ayşe," dedi, "sana bir teklif yapmak istiyorum." Ona merakla baktı. "Şef çalışan olarak değil, insan olarak, ailemizin parçası olarak kalmak istiyorum, sonsuza kadar. Emir seni zaten ikinci anne olarak görüyor, ben de oğlumu bana geri verdiğin için nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum." Ayşe gözyaşları içinde gülümsedi. "Size oğlunuzu geri vermedim Kemal Bey. O hep oradaydı. Sadece onu görmenize yardım ettim." Ertesi gün Kemal iş dünyasını şoke eden bir karar verdi. Otizmli çocukları olan ailelere yardım etmeye adanmış Emir Vakfı'nı kurdu. İlk girişim, otizmli çocukların sanat, oyun ve sabun köpükleri yoluyla iletişim kurmayı öğrenebileceği gündüz merkeziydi. Ayşe merkezin müdürü oldu. Emir artık 7 yaşında dünyanın en mutlu çocuğuydu. Sesine sahipti, onu anlayan ailesi vardı ve her gün ona gülümsetebilen binlerce sihirli sabun köpüğü. 2 yıl sonra Emir yaratıcılığı ve benzersiz duyarlılığı için öğretmenlerinin hayran olduğu özel okula gidiyordu. Karmaşık cümlelerle konuşuyor ve onun gibi dünyayı özel mercekten gören ilk arkadaşını edinmişti. Kemal soğuk ve hesapçı iş adamından en büyük gerçekleşmesinin oğlunun gülümsemesi olduğunu bilen babaya dönüştü. Ayşe ise, Ayşe yüzlerce aile için oldukları şey oldu. Farklılığı güzelliğe ve izolasyonu bağa dönüştüren köprü. Ve Etiler'deki villanın kış bahçesinde her gün sabun köpükleri süzülüyordu. En küçük şeyin tüm dünyayı değiştirebileceğini herkese hatırlatan küçük mucizeler. Bu hikaye bize mucizelerin her zaman büyük jestlerden ya da pahalı terapilerden gelmediğini öğretiyor. Anlayış, sabır ve her çocuğun kendine özgü sevgi dili olduğunu kabul etmekten geliyor. Başkalarının farklı gördüğü şeyin aslında olağanüstü olabileceğini. Bu hikaye sizi etkilediyse yorumlarda bize söyleyin.
Basit şeylerin hayatları değiştirme gücüne inanıyor musunuz? Küçük bir jestin büyük kapılar açtığını hiç gördünüz mü? Ve unutmayın, her çocuk olduğu gibi mükemmeldir. Sadece bazıları farklı kalp dillerinde konuşur. Basit şeylerin sihrine inanıyorsanız beğenin. Küçük bir şeyin her şeyi değiştirdiği anlarınızı yazın. Koşulsuz sevginin gücü hakkındaki daha fazla hikaye için abone olun. Görüşürüz ve hiç konuşmayacağını sandığınız kişinin dünyadaki en güzel kelimeyi söyleyebileceğini unutmayın.